Saygıdeğer vatandaşlarım, öncelikle hepinize saygılar sunuyorum. Muhabbetlerimi arz ediyorum. Öncelikle bir tespitimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, bildiğiniz gibi Bayburt'ta bugüne kadar değişik eserler ortaya konulmuş. Konulmuş eserlerde emeği geçen herkese ben Bayburt adına teşekkür ediyorum. Ancak bir eksiklik var bugüne kadar yapılmış olan eserlerde. Eserlere isim koyma konusunda bir e, e, uygulama eksiği e, tespit ettik. Uygulayıcı e, irade cisme, esere isim koymadığı için oranın adını vatandaş koymaya başlamış. Örnek verecek olursak, mesela Bent Hamamı'nın yanında yapılmış olan köprünün adı Bent Köprüsü olmuş. Çarşının içinde yapılmış olan köprüye Çarşı Köprüsü ya da Saat, Saat Kule Köprüsü denilmiş. Belediyenin yanındaki köprüye Belediye Köprüsü, cemiyetin yanındaki köprüye Cemiyet Köprüsü, taştan yapılmış köprüye Taş Köprü, Toki Demir Köprüsü'ne demirden yapıldığı için Toki Demir Köprüsü demiş insanlar. Erzurum'a giden yol üzerinde olduğu için de köprünün adını Erzurum Köprüsü koymuş, vatandaş koymuş. Oysa ben şuna inanıyorum. İsimleri cisimlerde yaşatmak, isimleri eserlerde yaşatmak, aynı zamanda bir yaygın eğitim unsuru olarak kullanmak bir felsefedir, bir misyondur diye düşünüyorum. Bizim tarihi olarak edebiyatçılarımız, şairlerimiz, aşıklarımız, yazarlarımız, siyaset adamlarımız, devlet adamlarımız mevcut. Ulusal ya da yerel. İstiyorum ki bu manada tanınmış isimlerimizi hem bizim zamanımızda yapmış olduğumuz parklarda yaşatalım, hem de bizim zamanımızda ve daha önceki zamanlarda yapılmış olan eserlerde yaşatalım. Ee, bunu yaparken de siz vatandaşlarımızın görüşlerini almayı uygun gördük. Sizden e, gerek bizim zamanımızda, gerek bizden daha önceki zamanlarda yapılmış ve ismi anlamsız olan, ismini vatandaş tarafından, ismini vatandaşımızın koyduğu e, eserlere e, yeniden isimler e, koyalım. Ve bu isimleri tespit ederken sizlerin görüşlerini almak istiyoruz. Eserlere hangi isimler konulmalı? Biraz önce ifade ettiğim gibi e, dünya çapında, ulusal manada ya da yerel manada e, siyaset adamı, devlet adamı, hukuk adamı, şair, yazar, aşık, Ve vatan uğruna e, canını e, feda eden e, şehitlerimizden isimlerini koymamızı uygun bulduklarınızı e, sitemize e, bildirirseniz biz de bu isimleri değerlendireceğiz. E, bu isimleri eserlerde yaşatmayı uygun buluyoruz. Hatta biraz daha işi ileri götürüp mesela bir devlet adamımızın ismini bir esere koymanın ötesinde e, o devlet adamımızı e, tanıtıcı bilgilerin de o eserin sağına soluna böyle e, afişler halinde e, ya da taşa kazımak suretiyle tanıtıcı levhalar, levhalar halinde koymayı da, koymayı da düşün, düşünüyoruz. E, belki biraz eğitimci olmamla doğrudan bağlantılı bir e, konu bu ama her şeyden önce e, yaygın eğitim de eğitimin bir e, parçası olmalıdır. E, İnsanları bilgilendirmek, onlara eğitim vermek, onlara e, unutulmaz şiirleri okutmak, onlara vecizeleri okutmak, e, yürürken, otururken, gezerken e, eğitimin bir parçasıdır. Ben böyle değerlendiriyorum ve bunu eğer siz de uygun bulursanız uygulamayı e, düşünüyorum. Biz geçtiğimiz dört buçuk sene içerisinde e, mahallelerimize on dört e, nitelikli park yaptık ve bu parkların her birisine birer isim koymayı düşünüyoruz. Bunun yanında biraz önce ifade ettiğim gibi bizim zamanımızda ve daha önceki zamanlarda ortaya konulmuş eserlere sizlerin de e, belirteceğiniz isimleri koymayı düşünüyoruz. Sizlerden bu projeye katılımlarınızı, desteklerinizi e, bekliyorum e, ve hepinize saygılar sunuyorum.